Evet arkadaşlar. Karı görebilirsiniz. Bizim çiçek bayağı yıkıldı. Şuradan görebilirsiniz. Evet, bayağı güzel yağıyor. Kar bu sene yağmayacak, yağmayacak dedik. Ama çok güzel bir kar yağıyor. 1-2 gündür. Bu akşam da çok daha güzel bir görüntü var. Sizle paylaşmak istedim bu görüntüyü. Evet. Yarın yine hayvanları yedireceğiz. Sabahtan işimiz devam edecek. Birkaç gündür video çekmiyordum. Bu deprem dolayısıyla çok büyük bir acı yaşadık. Ondan dolayı çekmeme kararı almıştım. Şimdi tekrardan devam edeceğiz video çekmeye. İnşallah tüm Türkiye'nin başı sağ olsun diyorum. Çok geçmiş olsun herkese arkadaşlar. Yine de bu güzel görüntüyü sizle paylaşmak istedim.
Kar berekettir bereket.
He? Ne Yunus Emre?
De?
Ne dedin?
Kar berekettir bereket.
Kar berekettir. Evet, evet Yunus Emre. Yunus Emre diyor kar berekettir. Evet. Kar berekettir. Biraz daha size göstereyim. Bu şekilde.
Oğlum haydi kar topu. Kar topu oynayalım.
Yarın oynarız yarın. Yarın ben kartopu oynarız beraber.
Kar topu, kar topu, ben kar.
Tamam. Hayırlı akşamlar herkese şimdilik. Arkadaşlar durum bu. Bayağı bir kar var. Burada. Filo. Flash burada. Ama kartal piyasada yok. Allah bilir nerededir şimdi. Orada amcamın inşaatı var. %99 oradadır. Orada daha korunaklı orası, daha şey. Kaçıp oraya gidiyor. Burada durmuyor. Arkadaşlar buraya kadar da kar geliyor. Abdi de geldi. Şimdi yavaş yavaş yukarı doğru çıkalım. Bu şekilde çok şahane bir kar yağıyor. Şöyle göstereyim size. <clears throat> Şöyle gidelim. Devam edelim. Şu şekilde.
Abim de geldi. Burada şimdi şu anda. Nerede atacağız otu?
Biraz sonra. Biraz sonra aşağıda aşağıda.
Aşağıda mı?
Tabii ama kuzuyu ayıralım da.
Ha şimdi.
Öyle erken ama ya.
Saat 8.
Çeyrenge çek çek. Çek bu Trabzon bizim Trabzon.
Saat 8 oldu.
Çek gördük granını.
<laughs> Saat 8 oldu ya.
Karıya ya gördük granını.
Olsun oğlum çok havada.
Bereketli bereket.
Otunu atmadan kuzuyu. Otu da atmadık.
Ha.
Saydın.
Aşağıda şey
Atalım mı otu yoksa kuzuyu mu önce ayıralım?
Kuzuyu ama kuzu orada.
Orada durmaz ki kuzu.
Yılan. Az sonra ayıralım da. He çok erken ya. Saat 8 olmadı ya.
Saat 8 kaç?
Yaptın yaptın dursun dursun gel.
Arkadaşlar koyunlar biraz sonra çıkartacağız dışarı. Kuzuyu falan ayırdıktan sonra şu anda inekleri yedirmeye geldim ben buraya. Bunlar da bu arada hemencek yedirip, evet, otumuz orada var. Burada biraz az kaldı. Evet, yemler ama otumuz yeter ya. Sarı kız. Evet arkadaşlar, orası biraz daha karanlık görünmüyor. Karanlık olduğu için inekler mülayimle kınalı görünmedi orada. Evet arkadaşlar, burada bir tane kuluçka bastırdı. Göstereyim size. Orada arkadaşlar böyle çok rahatsız etmeden burada eşim bastırmış onu orada herhalde. Evet arkadaşlar, şimdi yedirme işlemlerine geçelim. Şimdi kapatıyorum. Arkadaşlar hayvanları yedirdim, tekrar yukarı doğru çıkıyorum şu anda. Çiçek de bayağı yıkıldı. Böyle silkeleyelim onu.
Karın altından çıkan güzellik. Arkadaşlar. <laughs> Amcam da arabaların hesapta gitmeyi hesap ediyor ama hiçbir yere gidecek hali yok. Çalıştı mı bari? Çalıştı mı? İyi. Yoldan biri gitti ama kim gitti bilmiyorum ha şimdi. He?
Yol yok.
Yol yok he.
Çalıştırayım abi.
Hadi çalışsın. Bari. Ben de gideyim bakayım o. Kuzuya ayrılacak. Koyuna ot verilecek ha aşağıda. Çıkayım bakayım ne yapacağız ya. Yukarı yavaş yavaş. Arkadaşlar. Otun olduğu yere geldik. Abi bir balya mı?
İki balya, ikincisi ben gidiyorum. Çıkamayalım da.
Aa, Abdi. Abdi getireyim. Nereden? Buradan mı gidiyorsun?
Abla götür, öyle götür.
He. <clears throat> Arkadaşlar otumuz burada. Bu da biraz azlanmış. Bayağı azlandı bu da. Evet. Arkadaşlar aşağıya doğru otu dağıtacağız şimdi. Dağıtmaya gidelim.
Ne oğlum?
O da geliyor oradan ama.
Geliyor da dağıtma sobayla.
Açık mıydı? Geliyor orada. Getireyim şeyleri.
İnce de. İnce ot olursa dağılıyor.
Dökülüydü ha. Evet arkadaşlar. Böyle fındık ocakların içine yerleştiriyoruz otu. Oradan dağılmadan güzelce çekip yiyebiliyor hayvan. Fındık eşkinlerinin arasından. Aynı demir ızgara gibi. Doğal ızgara yani bu. Onu orada çok güzel şey yapıyor, yiyor. Otumuz da çok güzel yapraklı bir ot. Seçerek alıyoruz bu otu biz. Kışın için. Koyunlar yemesi için. Böyle şimdi ben de kapatıp devam edeyim arkadaşlar yardıma. Nereye? Ah, buraya köşeye koydum, köşeye. Arkadaşlar. Evet, otumuzu yaydık. Koyduk şimdi kuzuyu ayırıp koyunu çıkartacağız. Şimdi hemen gidelim.
Kuzuyu çıkartmaya. Sanki üşüdün ha. Sanki üşüdün diyorum. Ellerini koydun cebine.
Bunda soğuk yok ha.
He? Evet arkadaşlar. Oyunu çıkartacağız şimdi.
Ya.
Onu da söyleyeyim, belirteyim. Kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakıp paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok memnun oluruz. Teşekkürler sizlere. Güzel bir karlı günden böyle bir video çekip paylaşmayı düşündüm.
Abdi bir an abini bağır Abdi.
İnşallah beğenirsiniz. Devam edeceğiz. Videonun sonuna kadar bakalım neler çekeriz. Gitmeye çalışacak hesapta. Görüşürüz. Arkadaşlar amcam gitmeye kurdu kendini. Lastiklerim dedi çok yeni dedi. Ben de dedim ona ki artlarına laylon koyarsan daha iyi tutar. Daha iyi gidersin. Onu da dedim söyleyeyim. Şimdi evet ana doğru geliyoruz. Filo çık ayaklarımdan. Arkadaşlar bayağı kar var. Yaklaşık yani 30-40 santim aşağı yukarı var. Santim kar.
Ya haydi Allah.
Evet arkadaşlar. He? Yıkıldı mı? <laughs>
Çıkmazsın.
Evet arkadaşlar. Hana geldik şimdi. Kuzuyu ayıracağız. Kapıyı açalım yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Diyerek içeri girelim. Evet hayvanımız burada. Arkadaşlar.
Haydi durun kal.
Şimdi yerini oraya yine ayıracağız da. Aynı yerine de. Evet. Tamam ama duracak mı orada işte? İnşallah durur. Yıkmazlar orayı. Büyüdüler, kuzular büyüdüler arkadaşlar. Bayağı büyüdü o yüzden. Ayırma yeri yıkabilirler. Şimdi ayırmaya başlayalım. Devam edeceğiz.
Aman paşam.
Var mı orada?
Tarafta yok. Bu arayan da.
Geç şu yana.
Kim arar? Yakalayamadım. Bir tane daha yakalayayım dedim ama. Yakalayamadım. Tamam tamam tamam. Çok acayip bu ya.
Ya paşa bu taraftan alın. Böyle bu tarafa yana.
Hemen de o tarafa da.
Oo!
Hop. Evet arkadaşlar. <laughs>
Kapı okuyordur. Buralar da akşam sevmedik. Evet, biraz da ıslak girdi. Rahat. Gayet bu tarafı da hop! Gelin.
Evet. Abdi nereye gitti?
Eve geldiler. Bir da orada. Hava beni.
Hı?
Gelmedi.
Arkadaşlar çekimi amcam yapıyor bugün. Yardımcı oldu bize.
Abdül!
Kaç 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 kaç. Kuzuyu ayırdık, koyunu çıkardık dışarı. <laughs> Kapattın da dayı, tamam. Tamam tamam. Aha, atarız biz onu. Evet arkadaşlar. Kuzuyu çıkardık dışarı. <laughs> Flash korktu. <laughs> Flash korktu. Şimdi altını serelim arkadaşlar. Altlarını da serelim güzel bir. Ondan sonra onlara ot vereceğiz. Başlayalım hemencek. Abi oradan mı çıkartıyorsun? Tamam, at bu tarafa, ben alayım buradan. Şey yapalım. Evet arkadaşlar. Altlarını bu şekilde serdik. Fındık sulufuyla.
Onları şey yaptık. Kuzular bakalım <clears throat> oynayacaklar mı? Onu da bir bakalım. Hava soğuk. Oynama ihtimalleri az. Soğukta oynamıyorlar. Güneşli havada çok güzel şey yapıyorlar. Şşt. Kavga etme. Evet arkadaşlar. Koyun aşağıda otunu yesin. Daha sonra yine ot atabiliriz ona. Çünkü çok kar var. Yani otlatmaya getirmeyeceğiz. Yayılıma getirmeyeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü yaylım otlatmaya yerimiz yok şu anda. Ortalık hep kapanmış durumda. Otla şey yapacağız. Şimdi kuzulara ot getirelim, önlerine koyalım. Evet arkadaşlar. Kuzuların pantilerini, otlarını koymaya başladık. Abim koyuyor. Ben çekeyim onları. Şimdi.
Vay iyi la.
<laughs> Hemen saldırıya geçtiler bak.
Ya buraya la.
Bak bak bak. He?
Ya buraya.
Dur az. Az dur, burayı taktım dur. Heh, gel. Bak bak bak.
Yeter.
Başladılar yemeğe.
Ya çık çık. Çık çık. Çık çık.
Ama bir tane daha. Ha burada panti olsa daha iyi olur ha abi. Bak yetmiyor onlara sanki ha.
Arda şeyde de ya.
Saksaydık onu oraya, ha o yan tarafa. Çok güzel olacaktı.
Hangisi?
Çünkü bak bak nereye çıktı bak.
Ha, yerim, tekerlerini yerim.
<laughs>
Yere çöküyor ya.
Yere çekiyor ya, düşüyor yere de.
Al kızgıylara koy, al kızgıylara.
Evet arkadaşlar. Izgaralı sistemimiz olmadığı için bizim bu şekilde veriyoruz kuzulara, panti çakarak. Bu şekilde yapıyoruz şimdilik. İnşallah ileride ızgaralı sistemde alırız. Evet, bu şekilde yediriyoruz.
Nasıl yiyorlar bak, nasıl biliyorlar.
Evet. Ebuş da geldi. Sabah sabah kalktı.
Ebuş bizim kuzumuz hangisi?
<laughs> Ebuş. Ebuş senin var mı kuzun?
Var.
Hangisi senin?
3 tane kuzumuz var.
Belki daha sarılardan bir tanesi senin.
Sarılardan öyle bir tanesi bizim.
Evet. Arkadaşlar çığ, hanın üstünde çığ oluştu. Amcam da ondan birlikte gidebilir şu anda.
Aa.
Çok güzel bir görüntü oldu. <laughs>
Ulan. Naylon yeniydi ya kaygan ama. Ben de gidiyorum ama.
Bak bak.
Aa, tamam.
Çığ oluştu bak çığ. <laughs>
He? Aa. Kalsa da kıymeti yok, bırak.
Evet evet bak gidiyor arkadaşlar, dersin Kuzey Buz Denizi'ndeki karlar gibi.
Bırak, bırak, bırak. Ama.
Branda olduğu için üstü bayağı bir kayıyor. Yeni branda çakmıştık üstüne.
Ama ben de jilet çekiyor.
<laughs> Sen de gidersen ben bir laylon veririm sana, daha iyi kayarsın. Arkadaşlar araba burada. Şimdi buradan normal yola çıkmak için az bir mesafemiz var. Burayı açmam gerekiyor. Acil bir şey olursa, hani çıkmak gerekirse diye. Evet, çocuklar da orada kartopu oynuyor. Yunus'la Zeynep kızım. Ben de burayı açacağım şimdi. Koyuna ot döktük zaten. Koyun yiyor. Bir yere çabaladığı yok. Şu anda o yiye dursun orada. Biz de buradaki işimizi yapalım diyoruz ama kar mübarek öyle yağıyor ki. Çok güzel yağıyor. Zeynep nereye gittiniz az önce? He? He? <laughs> Yunus Emre üşüdün mü Yunus Emre? <laughs> Evet arkadaşlar. Yunus Emre. Onu niye aldın eline? Ellerin üşüyecek.
Yok.
Kardan adam mı yapacaksın?
Abi sen bana kartopu attı.
He.
Biz daha ışığı saldırıyoruz.
<laughs> Abi şey saldırıyor ama arabanın arkasından gizli gizli geliyor bak. Oradan size her an saldırabilir.
Gel lan.
Evet, Ömer de yukarıdan geliyor. Kartal da teşrif etti beyefendi. Nerelerdeyse artık. Ancak geldi. Çok soğuk ha. <laughs>
Ama saldır.
Yunus Emre büyük bir adam aldı. Ömer bırak vursun sana bir tane Ömer. <laughs> Evet arkadaşlar. Karın güzelliği. Böyle göstereyim yolu. Yol biraz açılmış gibi ama aşağıları biraz rampa olduğu için bizim sahile yakın. Oralarda virajlar var. Kötü virajlar. Yani onlardan araba kayabilir. Diye gitme düşüncemiz yok aşağıya. Şu anda. Ama burayı açıp buraya kadar yolu açmam gerekiyor. Yine de bir şey olursa, çıkmak gerekirse. <laughs> Zeynep kaç. <laughs>
Allah!
<laughs> Yunus Emre 50 santimden vuramadın ona ha. <laughs> Evet arkadaşlar, çocukları da çekeyim dedim bu arada. Evet, ben gideyim yolu açmaya şimdi. Onlar kar topu oynasınlar. Oynamaya devam etsinler. Görüşmek üzere. Yunus Emre, üşüdün mü? Gözlerini aç, düşersin. Evet arkadaşlar. Buraya kadar çıktık. Aşağıdan yukarı doğru. Aça aça. Buraya kadar geldik. Yol az kaldı. Oy arkadaşlar, daha durmuyor. Bir tanesi kaçtı. Şut! Hadi bakalım. Oo. Evet arkadaşlar. <laughs> Bari hepsini koyabildiydin mi? <laughs>
Aa, elimdekinde kaldı.
Elinden alacaklar onu ha. <laughs> Ata oraya, ata oraya. Evet, son otunu da verdik bu akşamlık. Yesin.
Gel artık gel bakalım.
Ondan sonra da kuzuya getireceğiz onları. Evet, saat 3.30, 4'e geliyor. Arkadaşlar. Bunu da yesin.
Gel artık gel. Gelsin onu gel.
Arkadaşlar kuzuyu çıkarmaya gitti abim. Alıp gelecek. Ben burada bekliyorum. Koyun yukarı gelmesin diye. Bakalım kardan inşallah gelirler. Bekliyoruz şimdi. Bakalım gelecekler mi? Evet geliyor. Kuzu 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 kuzu. Kuzu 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 kuzu. Kuzu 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 kuzu. Kuzu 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 kuzu. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş gelmeye başladılar ama karı biraz çekiniyorlar kardan. Gel kuzu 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 kuzu. Evet. Yavaş yavaş geliyorlar. Evet, yavaş yavaş geliyorlar. Geç Kartal sen. Sen çık oradan Kartal. Sen çık oradan. Evet arkadaşlar.
Abdi oradan vurma, Abdi oradan vurma.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Ha, vuracak seni.
Az daha gidelim.
Boğulacak orada bak.
Abdi tutma tut, Abdi tutma tut. Evet arkadaşlar. Bunu da başardık. Evet, kar yine geliyor. Şu anda yağmıyor. Şu anda kar yok. Dedik kuzu ıslanmadan annesine emzirelim onu. Şu anda emiştiriyoruz onları anneleriyle. İnşallah kar yağana kadar içeri çıkartırız. Yerlerine getiririz. Evet. Arkadaşlar bu şekilde bak emiyor kuzular. Evet. Burada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar.
Bugünü de bitirdik sayılır. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakıp paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ediyoruz hepinize. Hayırlı akşamlar tekrardan.